Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, tabi bugün başka bir konuda konuşacaktık. Fakat cenaze olduğunu gördüğümüzden dolayı konuyu değiştirdik. Bu sefer hem dünya hayatının geçiciliğini hem de ölümün hakikatini ve ölüm ötesine hazırlanmayla alakalı inşallah hep birlikte KUR'AN ayetlerini okuyarak tefekkür etmeye çalışacağız. Okuyacağımız ayeti kerimeler Kehf suresinden 45. ayeti kerimeden itibaren inşallah tefekkür edeceğiz. KUR'AN-ı Kerim'de 114 tane sure var. 6600 küsur ayeti kerime var. Hepsi de ilahi mesajdır. Rabbimizin mesajıdır. Hem dünyamızı hem de ahiretimizi şekillendiren, ahiretimizi, dünyamızı aydınlatan, insana huzur ve mutluluk veren ilahi mesajlar. Rabbimiz bütün KUR'AN ayetlerinden en güzel bir şekilde istifade etmek nasip ve müyesser eylesin. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlerin fani olduğunu, dünyanın geçici olduğunu, dünyanın cazibesine aldanılmaması gerektiğini, asıl gayemizin Allah'ı bilip ona kulluk etmemiz olduğunu, bunu hatırdan çıkarmamamız için KUR'AN-ı Kerim'de dünya hayatının geçiciliğiyle alakalı birçok örnekler verir. Mesela onlardan birisi de Kehf suresi 45. ayeti kerime. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah.
وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Sen onlara dünya hayatının misalini örnek ver. Onlara anlat dünya hayatının örneğini. Nasıl? Kemâin enzelnâhu mines-semâi. O biz gökten bir su indiririz. Su indirdiğimiz gibi o örneği anlat. Yani yağmur yağıyor. Gökyüzünden yeryüzüne tonlarca ton suyu taşıyan o bulutlar Rabbimizin emrettiği yere damla damla iniyor. فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ. Artık bu yağmurun yağmasıyla birlikte o baharın ne olur? Bu sefer o topraklar canlanmaya başlar. Bitkiler, efendim çiçekler, ağaçlar, meyveler, sebzeler, böyle bir toprakta bir hareketlilik olur ve adeta cennet bahçesi diyebileceğimiz güzel güzel bahçeler, bağlar, tarlalar, orada ekinler, meyveler, sebzeler, onun yaprağıyla, çiçeğiyle, meyvesiyle böyle göz alıcı bir şekilde insana huzur ve mutluluk verir. İnsan o manzaraya baktığı zaman da çok hoşuna gider. Yani güzel bir yeşillik gördüğümüz zaman da ya da bir çiçek bahçesi gördüğümüz zaman da insan bundan memnun olur. Hatta ne yaparız? Varsa fotoğraf makinemiz yanında fotoğrafını çekeriz. Ya da şimdi artık cep telefonlarında fotoğraf çekme özelliği de var. Ne olur? Böyle selfie çekiyor insanlar. Böyle bir hatıra kalsın diye. Yani bunu niçin söylüyorum? Yani bu yeryüzünde bulunan bu yağmurla birlikte toprağın canlanması, bitkilerin, meyvelerin, sebzelerin, çiçeklerin böyle muhteşem bir güzellikte olması insana mutluluk veriyor. Sonra فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَدْرُوهُ الرِّيَاحُ. Sonra biz bir rüzgar estiririz. Yani bir rüzgar gelir. Artık ne olur? O insanların çok hoşuna giden o bağlardaki, bahçelerdeki o güzellikler çerçöp haline gelir. Şimdi baharın güzelleşiyor. Yazın artık hasat başlanıyor almaya. Sonra sonbaharda yapraklar dökülmeye, sararmaya başlıyor derken kışın adeta ne oluyor? Toprakta bir ölü durum gibi böyle adeta ölümü hatırlatan bir durum meydana geliyor. Baharın tekrar yeniden bir canlanma, dirilme. Yani adeta her sene bu günlerin değişmesiyle, mevsimlerin değişmesiyle Rabbimiz bizlere ölümü, yeniden dirilmeyi her sene bizlere hatırlatıyor. İşte bu örneklere Rabbimiz Celle Celaluhu sen onlara dünya hayatının geçiciliğinden bahset, geçiciliğinin örneğini ver. Biz gökyüzünden bir su indiririz. O suyla birlikte bahçeler böyle güzel güzel çiçekler açar, meyveler, sebzeler, insanın gönlünü hoş eden güzel manzaralar oluşur. Fakat nihayetinde zamanı geldiği zaman sonbaharı vesaire falan ne olur? Onlar artık çerçöp olur.
Ve işte bu o güzellikler nasıl geçici ise sizin bu dünya hayatında bulunmanız da geçicidir. Dünyada geçicidir. Dolayısıyla asıl yurt ahirettir. Asıl kişinin yaşayacağı yer ahirettir. Dolayısıyla siz dünyayı asıl yurt edinmeyin, ahireti asıl yurt edinerek dünyada ahireti kazanmak için Rabbimizin emirlerini yerine getirmemiz isteniyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi kainattaki bütün bu Rabbimizin varlığına, birliğine delil olan, efendim ölmeye, dirilmeye deliller olan her şeye bakıp bitkilere, ağaçlara, nebatata, dağlara, taşlara, sulara, yağmura, buluta, rüzgara vesaire hepsine bakıp da ibret alan ve hisse alan kullarından eylesin. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin muktedira. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her şeye gücü yeter. Bu muktedirdir. Gücü kuvveti vardır. Nasıl çerçöp olmuş olan o yeryüzünü tekrar diriltiyor, canlandırıyor. Yeryüzünde nasıl böyle yıkımlar oluyor, sonra tekrar farklı farklı inşalar meydana geliyor. Hasta oluyor insan, efendim o hastalıktan adeta sonbaharını yaşayan insana tekrar sıhhatine kavuşturmak suretiyle bir bahara ulaştırmış oluyor. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu dünyadayken nasıl bu çerçöp olmuş o toprağı tekrar yeniden meyve sebzeleri tekrar diriltmesi gibi bizleri de ahirette diriltecek. Buna kadirdir Rabbimiz ve orada da dünyada yaptıklarımızın hesabını soracak. Rabbimiz dünyadayken kendisini muhasebe edip ahirette de hesabı kolay olan kullarından eylesin. Tabii biz dünyada bize cazip gelen bazı hususlar var. Rabbimiz onlardan iki tanesini bizlere örnek verecek. Nedir onlar? Estaizu billah. El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mal ve çocuklar. Bunlar dünya hayatının süsüdür, zinetidir, kıymetlisidir. Altın gibi böyle, elmas gibi, yani onlardan da daha kıymetli böyle bir süstür insan için. Tabii ne olur? Bu mal için, çocuklar için insanların verdiği birçok mücadele var. Tabii maldan dolayı harama helala giren insanlara kazanayım diye haram kazanmaya, haram harcamaya, haram işler çevirmeye tevessül eden insanlar oluyor. Maldan dolayı dünya imtihanını kaybediyor, ahiret imtihanını kaybediyor. Çocuklarından dolayı çocuğumu öyle yetiştireyim, böyle yetiştireyim derken çocuğa belki dünyadaki en böyle övünülecek diplomaları almasına vesile oluyor. Anne baba gayret ediyor ama çocuğuna namazı öğretmemiş, Allah'ı öğretmemiş, peygamberi öğretmemiş, KUR'AN'ı öğretmemiş. Şimdi bunları öğretmediği zaman dünyanın en büyük diplomalarını da almış olsa kişi ahirette bu iş geçersizdir.
Dolayısıyla biz dünyaya ne olursak olalım, hangi işi yaparsak yapalım, yani dağda çoban da olsak, efendim üniversitede profesör de olmuş olsak, bizim görevimiz nedir? Bizim görevimiz Allah'ı bilmek, Allah'a kul olmak ve Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek ve o doğrultuda, Rabbimizin rızası doğrultusunda ömrümüzü devam ettirmek. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu sakın ha mal ve çocuk imtihanında başarısız olmayın. Bu konuda benim emirlerimi dinleyin diye Rabbimiz bizlere hatırlatıyor. Ne dedi Rabbimiz? El malu vel benune zinetul hayatüd dünya. Bu mal, mülk, zenginlik, servet, bütün bunlar, bir de çocuk sahibi olmak, çocuklar vesaire dünya hayatının bir süsüdür. Onlar sizi Allah'a yaklaştırması lazım, cennete yaklaştırması lazım, salih ameller, güzel işlere yaklaştırması lazım. Aksi olduğu zaman kişi kaybeder. Peki ne yapacağız? Bakınız Rabbimiz devamında da bizlere kesin ve kesin bizim istikametimizi belirliyor. Vel bagiyatu salihatu. Bu salih işler var ya, asıl baki olan, ebedi olan, bitmeyecek olan mal mülk nedir? İşte cenazeyi defnettiğimiz zaman ne oluyor? Artık malı mülkü dünyada kalıyor değil mi? Mezara böyle evini götürsün, efendim villasını götürsün, paralarını, malını, mülkünü, banka hesaplarını mezara götürsün. Yok böyle bir şey. Mezara hiçbir şeyi götüremiyoruz. Götürdüğümüz nedir? Amellerdir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ya, cenazeyle birlikte üç şey de onu takip eder mezara kadar. Onlardan ikisi geri döner, birisi orada kalır. Tabi sahabe-i kiram merak etti. Efendimiz bununla neyi anlatıyor diye. Efendimiz sonrasında buyurdular ki cenazeyi üç şey takip eder. Neymiş o? Sevdikleri yakınları, ahbapları, dostları, malı, mülkü, serveti, bir de amelleri. İyi ya da kötü ameli. Dünyada yaptığı işleri. Onlar mezara kadar gelirler. Ne zaman ki mezarda artık kabre koyulduğu zaman, üzerinde toprak atılıp iş bittiği zaman, okumalar da bittikten sonra insanlar ne yapar? Dağılmaya başlar. O sevdikleri gider. Yani hiçbirisi, yani annesi için, babası için, çocuğu için, kardeşi için, ağabeyi için, sevgili arkadaşı için, eşi için vesaire. Ölen birisi için, yahu ben onu çok seviyordum, ben de onunla birlikte burada kalacağım, mezara gireceğim, böyle bir şey yoktu. Yani böyle bir şey saçma olur değil mi? Yani ne oluyor? Netice itibariyle en sevdiklerimiz bile bizi orada bırakıyor. Gidiyorlar geri. Malımız, mülkümüz, zenginliğimiz ne varsa artık kazandığımız, böyle belki namazları terk ettik o malı kazanmak için, zekatımızı vermedik, cimrilik yaptık o malı kazanmak için. Efendim belki birileriyle kavga gürültü ettik, miras kavgası oldu, belki tarla temel davası oldu, kavgası oldu. Kimileriyle belki de mahkemelik olduk, kimileriyle akrabalarımızla, kardeşlerimizle belki küs olduk ama ne oldu? O uğruna kavga ettiğimiz her şey dünyada kaldı, bizi terk ettiler. Bu sefer ne oldu? Mezarda sadece kim kaldı? Amelleri kaldı.
Yani iyi ya da kötü. Namaz kıldıysa o ameller ona orada ne yapacak? Destek olacak, yardımcı olacak. Ama kötü işler yaptıysa, yani örneğin işte iftira atmış ise, yalan konuşmuş ise, içki içmiş ise, kumar oynamış ise, faiz alıp vermiş ise, tesettüre riayet etmemiş ise, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek almamış ise, yani böyle baktığımız zaman KUR'AN okumak, salih ameller, ibadetler orada fayda sağlayacak ama kötü olan ameller orada kişinin zararına olacak. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu şu tablo ile de net anlayalım diye bize ifade ediyor. Allahu Teala her şeye kadir. Şimdi kişi vefat ettiği zaman mezarında artık insanlar dağılmaya başladıktan sonra bir bakar ki güzel bir koku var. Çok güzel bir koku. Böyle yani şu anda bizim dünyada en fazla hoşlandığımız bir kokuyu düşün, ondan daha güzel böyle. Hemen böyle fark ediyorsunuz böyle kabir böyle muhteşem bir şekilde tatlı gelmeye başlıyor. Sonra ileride bir ışık görüyorsunuz. Yani Efendimiz anlatıyor bunu. Tabi bakıyor ki çok güleç yüzlü birisi. Çok güleç yüzlü. Böyle insana huzur veren, mutluluk veren, böyle gönlünü hoş eden, yani o kimseye böyle rahatlık veren bir bakışı da var, bir yüzü de var böyle. Ya diyor sen kimsin diyor şimdi. Sen beni tanımadın mı diyor. Yok, tanıyamadım seni. Ya ben senin kıldığın namazlarınım. Yani senin dünyada yapmış olduğun o ibadetlerin var ya, Allah'ın emirleri. Allah beni özel senin için görevlendirdi. Burada kıyamete kadar beraberiz, hiç korkmayacaksın. Yani huzurlu ve rahat olacaksın, güven içerisinde olacaksın. İşte ben o senin kılmış olduğun namazlarınım, vermiş olduğun zekatınım. İşte ben senin yapmış olduğum hayırlı işlerinim. Ben senin bir yetimin başını okşamanım. Efendim annene babana yapmış olduğun iyilikler, komşuna yaptığın iyilikler, haramlardan kaçınman, günahlardan kaçınman, efendim tesbih getirmen, tesbihatı yapman vesaire. Baktığımız zaman hayır adına, iyilik adına, güzellik adına ne varsa Allahu Teala adeta onları böyle bir şekillendirip adeta orada kabirde insanı yalnız bırakmıyor. Yani bunu niye Efendimiz böyle anlattı? Biz net anlayalım diye. Şimdi güler yüzlü bir insan bizim yanımıza geldi. Her şeyle böyle çok hoş, tatlı, içimize güven veren bir insan. Biz ne yaparız? Huzurlu oluruz, mutlu oluruz. İnsanın böyle kimyası bile güzel yönde değişmiş olur, rahat olur. İşte bu anlayacağımız bu dil ile, bu örnek ile birlikte Efendimiz bizim yapmış olduğumuz hiçbir hayırlı işin boşa gitmeyeceğini. İşte namaza geldik elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Yani 5 vakit namazı kılmak büyük bir nimet. Öğle namazını kılmak büyük bir nimet. Hele cemaatle kılmak büyük bir nimet. Sabah namazını, ikindi namazını, akşamı, yatsıyı, cuma namazını, bayram namazını, cenaze namazını, bu namazları kılmak bir nimet. Yani büyük bir nimet, hem de bir nasiptir. Herkese nasip olmaz. Yani öyle olur ki kişi Ömrü boyunca bir öğlen namazı kılamamıştır. Ömrü boyunca bir cuma namazı kılamamıştır. Ömrü boyunca bir sabah namazı kılamamıştır. Ömrü boyunca bir ikindi namazı kılamamıştır. Ömrü boyunca bir akşam namazı kılamamıştır. Ömrü boyunca bir yatsı namazı kılamamıştır. Bu bir nasiptir. Nasipten öte bir şey yok. Şimdi cenaze namazı kılacağız. Bu da bir nasip. Buraya kadar, cenazenin yanına kadar gelip de namaz kılamamak da ne acı bir şey. İşte orada namazı kılmak bir nasiptir. Cenaze bizden, orada mevta, merhum, merhumeler bizden ne bekliyor? Son görevimizi istiyor. O da nedir? Dua etmek. İşte bu cenaze namazı kılmak da bir duadır. Ne yapacağız biz şimdi? O sevdiğimize, yakınımızdır, akrabamızdır, komşumuzdur, köylümüzdür ya da tanımıyoruzdur ama Müslüman kardeşimizdir. O bizden ne bekliyor? O bizden beklediği orada ona dua etmek. O duanın şekli de uygulaması da nasıl? Efendimiz bunu beyan etmiştir. Nasıl yapılacağını göstermiştir. Onun adı da cenaze namazıdır. Dolayısıyla cenaze namazına gelip de onu kılmak bir nasip, kılamamak da o nasiptar olamamak demektir. Dolayısıyla salih ameller, iyi işler birer nasiptir. Ancak kötü olan işler, haram olan, çirkin olan işler de gerçekten kişinin özellikle eceli geldikten sonra, ahirete göç etmeye başladıktan sonra pişman olacağı çok büyük kişinin ağırlığıdır. İşte kabrine girdiği zaman salih ameller, rahat ol, huzur ol, mutlu ol, kıyamete kadar beraberiz, güven içerisinde ol derken kişinin işlemiş olduğu günahlar, haramlar, çiğnemiş olduğu farzlar, efendim Rabbimizin emrettiği şeyleri çiğnemesi, farzları terk etmesi, onlar da mücessem bir şekilde yine kabirde gelir. Orada artık kıyamete kadar ona bir huzursuzluk vermiş olur. Dolayısıyla ömrümüz var, şu anda yaşıyoruz elhamdülillah. Ne kadar yaşayacağımızı bilemiyoruz. Toprağın üstündeyiz ama toprağın altına da gireceğiz. Şu anda mezardakiler pişman. Keşke diyorlar, keşke. Keşke şunu yapsaydım, bunu yapsaydım ama şu anda ona bir imkan yok. Dolayısıyla bizler de şu anda toprağın üstündeyiz. Elimizden geldiği kadar Rabbimizin emirlerini yerine getirmeye gayret edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi, ömrümüzü fırsata çeviren, ömrümüzü ahireti kazanmaya doğru güzelce bir fırsata çeviren kullarından eylesin. Rabbimiz Rabbimizin emirlerini, Rabbimizin hükümlerini, Rabbimizin Kur'an'ını, ayetlerini en güzel bir şekilde anlamaya çalışan ve hayatına da tatbik etmeye çalışanlardan eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz merhumun yakınlarına, sevdiklerine, sevenlerine sabrı cemiller, sabrı teseller ihsan eylesin. Ve yine Rabbimiz merhumeye de gani gani rahmet eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, hasreten merhumenin ruhu için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.